Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Siz de benim gibi Tesla sitesini sık sık kontrol edenlerdenseniz muhtemelen görmüşsünüzdür. Envantere yeni 3 araç daha geldi. Fakat geçmiş olsun mu diyelim yoksa hayırlı olsun mu diyelim. Büyük ihtimalle fiyatlar herhalde %40 ÖTV dilimine geldi Tesla'da. Dışı siyah, içi siyah olan araç, içi beyaz olandan daha pahalı bu arada. Gördüğünüz gibi 2497 içi siyah olan, iç dış siyah olan daha pahalı, 7000 lira. Yaklaşık 6500 lira küsür. Dışı siyah, içi beyaz olan 2490. Bir tane de gümüş var. Daha doğrusu gri var. Çok böyle parlayan bir gümüş, bir gri değil bu. 2526. Gördüğünüz üzere bugün 13 Şubat 2025 ve herhalde yeni Juniper'de güncellenecek bu fiyatla diye düşünüyorum. Şimdi bu fiyatlar böyleyse büyük ihtimalle yeni gelecek olan Tesla yeni kasa Juniper büyük ihtimalle bu fiyatlarda olacak. Yoksa bu araçlar normalde bir önceki videoda şu videoda vardı. Bakın bu aracın aynısı burada 1.909 1.909.000 liraydı. Aynı araç. Bu video 6 Şubat'ta çekmiştim bu videoyu. Şu anda aynı araç. Gördüğünüz gibi 2497. Dolayısıyla eğer ki böyle olacaksa, şimdi benim için B planı şu oldu. Ben aracımı değiştireceğim. Tabii ki elektrikliye geçmeye %100 karar verdim. Fakat B planımı uygulayacağım. Büyük ihtimalle ben bu fiyattan bu arabayı almam yeni kasasında. Yani benim için artık tabii ki bekleyeceğim resmi olarak <clears throat> yeni Juniper'in yeni kasanın da ilana çıkmasını. Fakat eğer fiyatlar bu şekilde olacaksa bu anladığım kadarıyla %40 dilimine, %40 ÖTV dilimine giriyor bu fiyatlar. Yeni kasada bu fiyatla gelecekse ben yine elektrikli fakat Tesla olmayan BYD olabilir, Volkswagen olabilir veya bakacağım yani yeni araçlardan daha uygun hangisi olacaksa onu alacağım. Büyük ihtimalle B planımı uygulamaya sokacağım. Tesla'dan vazgeçeceğim. Fakat yine dediğim gibi yeni kasanın gelmesini, siteye satışa çıkmasını bekleyeceğim. Bu arada bu eski fiyattan Tesla'yı almadığıma pişman mıyım? 1.866, daha doğrusu ben içi dışı beyaz olana bakmıştım. 1.913'e geliyordu. 1.913.000 liraya. Pişman mıyım? Pişman değilim. Çünkü eski Model Y tangır tungur bir arabaydı. Açıkçası bana uymazdı. Ben yeni Juniper'i neden beklemek istedim? Çünkü süspansiyonları büyük oranda iyileştirildi diye. Yani ben aile aracı olarak alıyorum. Aile aracı olarak kullanıyorum. Her zaman da hayatımda böyle güzel, konforlu süspansiyonları olan araçlar kullandım. Arkada çocukların zıpladığı, ondan sonra meyve sularını içerken döktükleri bir araba kullanmak istemiyorum. Ben süper spor araba kullanmak istemiyorum. Dolayısıyla eski Model Y'yi beğenmiyordum. Konforlu bulmuyordum. Süspansiyonları gerçekten çok kuru takır tukur bir arabaydı. O fiyatlardan kaçırdığıma ben pişman değilim, üzülmüyorum. Fakat üzülenler olabilir. Yani bir aile aracı olarak değil de daha böyle spor falan bir araba gibi kullanmak isteyenler için kötü haber sanırım bu. 2490 fiyatlar yükselmiş. Eğer fiyatlar böyleyse ve güncellenmiyorsa büyük ihtimalle de yeni Juniper'de bu fiyattan gelecek diye ben kendi kendime düşünüyorum. Bilmiyorum sizin fikirleriniz ne? Tabii ki belli bir satış miktarını hedefliyordur Tesla. Belki de bu fiyatlardan o satış miktarlarına ulaşabileceklerini düşünüyorlar. Yani yaklaşık 2,5 milyon. Yeni Juniper yaklaşık 2,5 milyon lira olduğu zaman siz alır mısınız? Ben açıkçası %90 almam diye düşünüyorum şu anda. Tamamen farklı araçlara yöneleceğimi düşünüyorum. B planımı uygulamaya koyacağım. Fakat dediğim gibi yine de bekleyeceğiz. Hayırlısı olsun. Yani yeni modeller geliyor. Benim beğendiğim BYD modeli var. Sea Lion 7. Belki o gelir. Gerçi açıklanmadı ama BYD'nin tank modeli varmış. O gelecekmiş. Kocaman dev bir şey. 7 koltuklu falan. Bana çok hitap etmiyor. O kadar büyük arabada ihtiyacım yok. Fakat tekrardan ID4'e bakabilirim veya BYD'nin elektrikli Seal U'suna bakabilirim. Bakacağız, değerlendireceğiz arkadaşlar. Düşünceleriniz, bilgileriniz varsa paylaşırsanız sevinirim. Gördüğünüz gibi 3 tane araç var. 2 siyah, 1 gri. Yani fiyatlar böyle güncellenmiş. Büyük ihtimalle herhalde bizi alıştırıyorlar. Yeni Juniper de bu fiyatlardan gelir diye ben şahsen düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Paylaşırsanız sevinirim. Selamlar, saygılar.